Önce çocuklar iyileşsin. Dayanışmanın en yoğun yaşandığı Ramazan ayında LÖSEV, fitre, fidye ve zekat bağışlarını lösemi ve kanserle mücadele eden çocuklara ulaştırıyor. Ramazan'ın ilk gününden bu yana teslim edilen 7000'i aşkın ihtiyaç kolileri hastaların sofralarına bereket, yarınlarına umut oluyor. LÖSEV, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı Türkiye genelinde kayıtlı lösemili çocuklar ve ailelerine hem koli desteklerini hem de nakdi yardımlarını ulaştırıyor. Lösemi ve kanserle mücadele eden ihtiyaç sahibi ailelere gönderilen Ramazan kolileriyle temel gıdadan, giyinme, temizlik ürünlerinden oyuncağa kadar ailelerin tüm ihtiyaçları karşılanmaya çalışılıyor. Ramazan'ın başlaması ile birlikte koli yardımlarınıza hız veren LÖSEV, 7000'den fazla koliyi ihtiyaç sahiplerine şimdiden ulaştırdı. Koliler lösemiyi yenen gençler, aileleri ve Türkiye'nin farklı illerinden gelen 500'den fazla gönüllü ile birlikte LÖSEV'in hastanesi LÖSANTE'de büyük koli buluşmaları etkinliğiyle hazırlanmaya devam ediyor. Kanserle mücadelenin en güzel yolu dayanışma. LÖSEV her yıl Ramazan ayında yoksul bir aileyi doyurmak, hasta bir çocuğu iyileştirmek, gözü yaşlı bir anneyi gülümsetebilmek ibadetlerin en güzelidir düşüncesiyle binlerce ailenin sofrasına bereket donatıyor. Bu yılda destekleriniz kanatlanarak devam eden LÖSEV, manevi zorlukların yanında ekonomik sıkıntılarla da başa çıkmaya çalışan kanser hastaları için dayanışmanın gücünü ortaya koyuyor. Koli koli mutluluk hediye edebilirsiniz. Siz de fitre, fidye ve zekat ve kolilerinizi bağışlarınızla kanserle savaşan hastaların sofralarına bereket, yarınlarına umut olabilirsiniz. Her bütçeye uygun farklı içeriklerin yer aldığı kolilerde kuru gıdadan et ve süt ürünlerine kadar birçok çeşit bulunuyor. Türkiye'nin bütün banka şubelerini bağış ekranlarından, ülkemizin her köşesindeki PTT şubelerinden, LÖSEV ofislerini arayarak ya da ziyaret ederek elden tüm faturalı hatlardan ise 3646'ya bağış 1998 fitre yazıp SMS'e gönderebilirsiniz. LÖSEV devlet desteği olmadan kamu yararına çalışan vakıf statüsündedir. Çocuklarımıza birer umut olabilirsiniz. Unutmayın, mutluluk paylaştıkça artar.
Önce çocuklar iyileşsin.